Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft Tek Block'un 30. bölümündeyiz sizlerle birlikte. Bugün Minecraft Tek Block'un 30. bölümündeyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün hayvanların yerlerini geliştireceğiz. Bugün sizlerle birlikte bölüm 34'te evimi geliştireceğim. Ya, geçen dedim bölüm 34'te sonra benim bölüm bir dahaki bölümde gideyim bu evimi geliştireyim. Bugün ne yapacağız? Bugün şurayı biraz geliştireceğiz. Bu arada siz de YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bugün devam edelim. Bir dahaki geçen bölümde bir aya gitmiştik. Güneşin yanında hem de orada da çimen falan vardı. Onlar daha sonraki bölümde de gelecek. Bölüm 35'te bir dünya çıkacak. Acaba buraya bir şey, burada bir şey daha çıkacak ama ne ama dünya çıkacak. O güneş aya gidecek, yine dünya gelecek ama ne zaman çıkacağı belli değil. Şimdi devam edelim. Öncelikle şimdi geçmeye başlayalım. Şimdi bunların abi şuraya gelelim. Bunlar çünkü sıcak, bunlar çok sıcakta durduğu için bayağı iyi. Bunlar sıcakta gittikçe duramıyor. Şimdi bak buraya yeni bir yöntem buldum. Şimdi ben buraya şimdi selamünaleyküm. Allah, yanlış yere koydum, dur. Abi tamam abi, şimdi bunları yanlış yere koydum ya Allah. Abi şimdi buraya ama şey yapmayı değil mi? Abi dur şimdi 1 2 abi olmuyor ki. Hop hadi işte. Allah Allah dur. Olmuyor ya. Bu ne? Anlamıyorum ki. Dur abi ya da şöyle yapsak. Hop hop hop. Hop bir de hop. Tamam abi. Bir de şöyle yapmadan önce abi dur, ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapsak çok iyi olur. Ama burayı buraya yapabildik bu sefer ama şu şeyi kıralım. Gelsin bakalım yani. Şimdi bakın bunların şeylerini geliştiriyorum. Bakın geliştirmeden önce burayı böyle geliştireceğim. 1 2 3. Hop Allah ya, bu ne? Dur abi. Yanlış yaptım, yanlış yaptım, olmadı, olmadı. Kır hadi kır. Evet dur, tahtayla kırayım. Şurada tahtayla kırmak. Ben sana bununla. Hızlıca tamam abi. 1 1 5 tane daha lazım. Şimdi bunların yerini geliştirmeden önce hop hop da dur abi şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, tamam abi. Buraya geliştirdikten sonra dur abi şimdi hop tamam abi şimdi bakalım. Şimdi devam etmeden önce bakın şimdi şurayı da şu yapacağım. Burayı da böyle geliştir. Ayı git ayı, Allah'ın belası. Ayı bana saldırmaya çalışıyor çünkü ayı çay bana Allah yarabbim yine olmadı, olmadı. Şimdi abi bunlar sıcaktan bunalıyor çünkü bu böyle yapmak lazım ki artık böyle şey yapacağız. Bunlar kendi kendilerini şey yap. Allah kahretsin. Ulan şeye düştüm be. Allah'ım yarabbim. Ya bu ne be? Ben ayı bana saldıracak sandım. Ayı git ayı. Bu ayı var abi, ayı var. Tamam abi neyse.
Şimdi devam edelim. Şimdi hoppa, tamam abi, ayı saldırmasından korkuyorum çünkü ayı saldırabilir çünkü abi yine yanlış koyduk. Tamam abi, burayı geliştirdik. Hayvanların artık burayı yuva yaptık yani. Şimdi şuraya şunları bir alayım. Bunlar yanlış oldu şimdi. Bunları geçmek çok zordu şimdi. Bunu toplayalım şeyleri. Burada yanlışlık şeyi vardı. Tamam abi. Burada ayı saldır bana şeylere. Anladın mı? Aa, saldırıyor saldırıyor bak manyağa bak. Ayı kimse bana saldırıyorsun ha? Dallama ya. Dallama hadi, bağladım seni vallahi iple. Neyse. Lan domuz çıkar vallahi. Neyse. Şimdi devam edelim bakalım. Hayvanların yerleri böyle. Şimdi bunları şimdi iş yaptık ama burada da şey var ama bu yeter mi acaba şey? Dur abi de şu ne yapalım biliyor musun abi? Şimdi de yaratıcılık moduna geçelim. Burada kaç tane var? 52 tane var. Şimdi burada 51, 50, 50, 49, 40, bir de 48 tamam abi. Bir de 47, 46, 40, 45, 44. Tamam abi şimdi 44, 43, 42, 41, 40, 40 yaptık tamam abi. Şimdi abi 39, 38, 37, 30, 7 bir de 36 tamam abi. Şimdi burada kaç tane var? 36 oldu tamam ama 29 yeter mi acaba? Yetmeye sanki şimdi 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4. Abi bitmedi. Eğer bitseydi hepsi gidecekti. Tamam abi bu sefer yaptık. Bakın. Onların yuvalarını yaptık. Yuvaları bayağı güzel oldu. Yuvaları size nasıl oldu? Bakın yorumlara yazın. Valla çok güzel yaptık yuvalarını. Artık sıcaktan burada ölmeyecekler. Çünkü sıcaktan çok şey olarlardı. Ben buraya da şey yaptım. Bakın bayağı güzel oldu. Şey, çok güzel oldu. Şimdi ben buraya balta çıktı. Lan! He? Lan şey nerede? Allah Allah. Lan yoksa şey mi yok oldu? Burası mıydı lan burası? Lan. Lan şeyler nereye gitti? Az önce kazdığım yerler nereye gitti abi, delireceğim ya. Abi yoksa şey mi gitti? Dur abi şurayı bir kazayım. Şurayı kazak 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 hadi. Çıksın lan. Abi galiba şu oldu. Ana buradaymış. Ben de korktum gitti diye ya. Abi artık bölümde şey yaptınız. Abi şuraya artık ne yapalım biliyor musun? Artık şuraya bir şey yaptıralım çünkü artık yani bu şuraya kaybediyoruz çünkü geliyoruz çünkü. Yani şuraya artık ne yapacağım biliyor musun? Buraya artık şöyle yer yaptıracağım çünkü yuva yaptıracağım artık. Yeni şeyler kaybettiğimiz için çünkü buraya Yani şuraya artık buraya geldiğimizde burası dur abi, ne yapacağız biliyor musun? Dur. Şu mescit getireyim. Dur abi, mescit getirmem lazım. Mescit için tablet tahta var, tamam. Crafting table'a gidelim. Crafting table'a gittiysem tamam abi. Şimdi crafting table'a gittim. Buradan crafting table aldım, tamam abi. Crafting table 3 tane verdi. Tamam abi. Abi envanterimiz gittikçe doluyor bu arada. Envanterimiz dolu şu oluyor. Şimdi abi buraya ne yapalım biliyor musun? Burayı kır yazalım. Burayı kır. Bak burayı kır. Burayı kır. Burayı kır. Evet, burayı kır yazıyoruz. Burayı kır. Abi dur abi, olmadı dur. Kral şuraya. Burayı kır. Burayı kır. Artık şık geliştireceğimiz yeri kaybedemeyeceğiz. Burayı kır. Tamam, burayı kır. Burada abi artık burası şey olacak. Burada bir tane daha gerekiyor ama neyse şimdi devam etmeden önce. Ana ne bir şey çıktı. Neyse abi sadece şey bakın. Şeyimiz omuz geliştirebilir. Bu ne? Allah Allah. Neyse abi şimdi şeyimize. Bu arada ben gereksiz şeyleri artık atacağım. Böyle gereksiz şeyleri ben kabul etmiyorum artık. Böyle gereksiz şeyleri artık ben bu ne? Kam demir bende kalsın. Tüy atıyorum. Tüy bana işe yaramıyor. Deri atıyorum. Deri bana işe yaramıyor. Kaktüsü atıyorum. Bana da işe yaramıyor. Trendleri at be. Trendler burada ne arıyor? Trendleri bana ihtiyacım yok. Yumurtayı at. Yumurta da açıyorum. Bu kalsın. Bu bana bayağı değerli olabilir. Suyu atmaya gerek yok. Çiğ tavuğu atabilirim. Ben bir şey ona işe yaramıyor. Şey atıyorum böyle gereksiz şeyler attım. Da toprak atayım. Toprağa atayım. Bu toprağa bana ihtiyacım yok. Bu ne? Bu da bana ihtiyacım. Bu kesinlikle kum taşı bana ihtiyacım değil. Yani bunun ihtiyacım olmayan şeyleri artık atacağım artık buraya, buralara. Şimdi bunları alalım. Şimdi bakın bunları alıyoruz. Şimdi bunları almadan önce bakın gittikçe alıyoruz bunlar. Bakın şimdi bunları alıyorum. Bakın bunları aldım. Şimdi bunları birleştireceğim. 60 oldu. Tamam bunlar bakın orman yaprakları gelmiş burada. Orman yaprakları. Bakın orman yaprakları böyle. Bakın şimdi bu orman yapraklarını alayım şöyle hop hop aldım. Lan dur abi şunu şöyle şöyle. Tamam burada şeyimizi alayım. Şöyle aldım. Bir de aldıktan sonra abi şu şöyle alsaydık bunları hepsini. Çok iyi olurdu yani. Artık burası böyle oldu yani. Gitgide geliştiriyoruz kendimizi. Kendimize bir düzene verip. Şimdi bakın buraya da bir baltayla kıralım. Şimdi kıralım burayı. Bir de burayı da böyle kırıyoruz. Tamam abi. Gitgide düzenimiz daha da gelişiyor. Ve düzenimiz gittikçe geliştikçe burası daha da gelişecek. Yani geliştik geri artık yani böyle gelişmek lazım. Şimdi bakın gelişiyoruz. Burada da böyle şimdi diğer şey çıktı. Lan bu ne? Allah Allah. Bu çok saçma. Bu arada trend işi falan çıkmasa trend işi çıkarsa Creeper çıkmaz, trend var çıkmaz. Trend çıkmasından çok korkuyorum. Trend Bir an karşımıza falan çıkabilir Trent. Çünkü Trent'i çıkmasın. Bu arada şimdi şey bir şey söyleyeceğim. Bunlarla ne yapılıyor? Ben şu RAM bolt'unu anlamadım. Bu altın değil ama şey ne yapılıyor? Ben bilmiyorum bu. Pek ama ne yapılıyor bu nasıl? Yorumlara yazın. Ben o ne buldu bilmiyorum. O Minecraft'ta yeni çıkmış. Böyle bir şey. Tamam. Ve gerçek şey yapmaya devam ediyoruz abi. Burada ne çıktı? Bu ne? Lacivert taş çıktı. Evet. Lan lacivert taş önemli. Dur dur dur. Ben de büyülü sandık yapabiliriz bu abi. Büyülü şey de yapabiliriz. Dur şey böyle dur, crafting table'a geleyim ben, crafting table'a gideyim. Crafting table, crafting table evime gideyim, şey crafting table yanıma gideyim. Bu arada bölüm 34'te ne yapacağım biliyor musun? Bölüm 34'te kendime bir tane şöyle şey yapmayı düşünüyorum. Dur dur bekle. Artık şey yapmak gerekir yani. Şeylerimizi, zırhlarımızı geliştirmek gerekir bu arada. Dur şey büyülü masa, büyülü masa, dur büyülü masa, büyülü masa. Dur büyülü büyülü büyülü, dur ha buldum. Büyülü büyülü nerede büyülü? Ha buldum. Ha büyü masası. Evet, ben büyü masası istiyorum. Ama bir de elmas, bir de obsidyen, bir de kitap gerekiyor bunu almak için. Ben bunu bölüm 34'te ışınlattıracağım. Çünkü bana önemli değil şu şey. O şey bana önemli, bayağı önemli geliyor. Ama abi az kalsın şey koyuyordum ya. Ne şu sen ne arıyorsun burada anlamıyorum ki. Şimdi o şey bana önemli olur. Onu şey yapmak. Bu arada elmas da toplamak lazım. Bayağı elmas da şey yapmak lazım. Neyse devam edelim öncelikle. Lan yine aynı şey çıktı. Bu ne be? Yeter be. Ben aynı şeyi çıkarıp durma. Neyse. Şimdi evet neyse ben şimdi bu kadar değil. Siz videomuza size tıklayın. Videomuz bitti şu anda, bakın her şeyi gözetleyebiliriz. Bu arada her yeri gelip böyle gözetleyebiliyoruz istediğimiz gibi. Nerede az çıkıyorsa burada her şeyi gözetleyebiliriz ama bakın ay da buradan görünmüyor. Bakın ay da buradan falan görünmüyor. Burada işte toprak var ama ne bilmiyorum. Videomuza size tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza yorumunuzu tıklayın. Tıkla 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 tıkla.